Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu tarafından yapılan açıklamalarda, özellikle Bilim Kurulu üyeleri tarafından yapılan açıklamalarda ülkemizde son iki üç günden beri seyahatlerin ciddi derecede arttığı, özellikle Antalya gibi, Muğla gibi yazlık olan yerlere, Bodrum gibi, Alanya gibi yerlerde trafiklerin sıklaştığı, insanların adeta hunharca akın ettiği yerlerden dolayı seyahat yasağında değişikliğe gidilmesinin planlandığı ifade edildi. Tekrardan aynı şekilde böyle kalabalıklar oluşmasın diye, bulaş artmasın diye, eğer ki ne siz bir ilden bir ile İstanbul'dan Bodrum'a gittiyseniz, Bodrum'dan tekrardan İstanbul'a dönmek isterken kafanıza göre istediğiniz tarihte dönemeyeceksiniz. Sebep ise bakanlığın yaptıkları, bakanlığın dile getirdikleri açıklamalara göre eğer bu yasak karara bağlanır ve geçerse, onaylanırsa siz tekrardan Bodrum'dan İstanbul'a dönmek isterseniz bakanlığın belirlediği tarih dışında dönemeyeceksiniz. Örneğin bugün otuz Nisan'da Bodrum'a gittiniz. İzin kağıdınız, izin belgeniz, her şeyiniz var. Tatiliniz bitti ama siz beş Mayıs'ta dönmek istiyorsanız bakanlık buna hayır siz yedi Mayıs'ta döneceksiniz derse yedi Mayıs öncesinden dönemeyeceksiniz. Tabii ki buna, bu şartlı mecburi dönüş, kademeli dönüşe hariç olan kısımlar var. Bunlar hastalık yüzünden gitmek zorunda olanlar, ameliyat sebepleriyle gitmek zorunda olanlar, bunlar muaf tutularaktan bir otelde rezervasyon yaptırıp izin belgesi alanlar da maalesef artık kafalarına göre İstanbul'dan Bodrum'a gittiyse Bodrum'dan İstanbul'a geri dönüşte bakanlığın belirlediği tarih dışında dönemeyecekleri şeklinde genel olaraktan bir seyahat yasağının planlanacağı ifade ediliyor. Bu da artış gösteren mutasyonu engellemek amacıyla son dönemlerde görülen yollarda kalabalık, ilçelerde ciddi derecede kalabalığı tekrar bu şekilde kalabalık bir şekilde gidiş, kalabalık bir şekilde toplu geliş olmasın diye bunu azaltmak amacıyla böyle bir yasağın getirileceği ifade edilmiş durumda. Özellikle bilim kurulu üyeleri tarafından bu yasak geçerse, onaylanır ve yürürlüğe girerse artık tatile gittiyseniz dönüş tarihinizi bakanlık belirleyecek. Bunu unutmayın. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.